Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Yavaş yavaş Mart ayına gireceğiz. Zaman hızlı akıyor. Ya aslında zaman hızlı aktığını, böyle disiplinli olmanız gerektiğini, ders çalışmanız gerektiğini vesaire biliyorsunuz da. Ha bunları bizim size bazen hatırlatmamız gerekiyor. Bazen bunları hatırlamanız gerekiyor. Mart ayını sağlam bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Mart ayının bizim dert ayımız olmasına izin vermememiz gerekiyor. Hani şunu da söyleyeyim, geçen videoda dedim hani kanala bazı saldırılar oldu, yeni kanal açtık vesaire. Onda haberiniz yoksa açıklama kısmından linkini bulup abone olabilirsiniz. Orada daha aktif olacağız ama haftada bir iki video yine bu kanaldan devam edeceğiz. Yani buraya kadar gelmiş bir kanal tabii ki de bırakılmaz. Ama diğer kanalda dediğim gibi biraz daha aktif olacağım. Sevgili gençler, çok çalıştınız, yani çok emek verdiniz. Benim iki saniyede söylediğim şeyleri siz iki yıla sığdırdınız adeta. iki yıl boyunca işte her sabah e, paragraf çözdünüz, problem çözdünüz. Her pazar sabahı T Y T denemesi çözdünüz. O iğrenç T Y T denemesini belki de. Bir yıl boyunca neredeyse hayatınız yok gibi yaşadınız. Ya bunu çok fazla uzatabiliriz. Yani gerçekten hani farklı farklı zorlukları, farklı farklı karakterler olarak üstesinden geldiniz ve gelmeye devam ediyorsunuz. Ama en büyük zorluk ne biliyor musunuz? En büyük zorluk pişmanlık. Ya bunu mezun arkadaşlar biraz daha iyi bilirler. O pişmanlığın verdiği zorluk, o pişmanlığın kafanızda oluşturduğu his. O yüzden emin olun pişman olmak istemezsiniz. Yani pişmanlıkla yaşamanın ne kadar zor olduğunu bir görseniz, yani bu zorluklar, ya ben bunları yaptım geçti bir yıl boyunca diye bakarsınız. Evet zor ama pişmanlığın verdiği zorluk çok daha fazla. Çok fazla hata yapmış olabilirsiniz ki bu kabul edilebilir zaten. Hata yapa yapa öğreneceksiniz, tecrübeleneceksiniz. Ama aynı hatayı sürekli tekrar etme sizin lüksünüz yok. Eğer siz sürekli aynı hatayı tekrar ederseniz o hatayı yapmayan biri sizin önünüze geçecek. Çünkü bu sınav yolculuğu, bu sınav sıralama sınavı olduğu için detaylar sizin sıralamanızı belirleyecek ve bu detaylara ne kadar bağlısınız, ne kadar bağlı değilsiniz bunu göreceksiniz. Bakın aynı hatayı yapma lüksünüz yok dedim size. Siz eğer geç kalkınca, mesela on birde kalkınca, umarım on bir hepiniz için geç saattir. Yani içinizden şey demiyorsunuz, ben on birde kalkıyorum tarzı bir şey yoktur umarım. Eğer sen geç kalkıyorsun ve o gün senin için verimsiz oluyorsa senin bunu artık tekrar etme lüksün yok. Yani sen artık zorlansan da, dedik ya, pişmanlığın verdiği zorluğu vermeyecek sana onlar, emin ol. O yüzden zorlansan bile erken kalkmak zorundasın. Diğer bir olay, Mart ayında artık yavaş yavaş T Y T çalışmalarınız, hatta çoğunuz bitirdiğiniz için rekabet sizi çok yoracak. Yani aslında bu sınav yolculuğun belki de bu kadar psikolojik olarak veya mental olarak zor olmasının sebebi içinde bulunduğunuz bir sıralama sınavı olması. Yani sizi bir rekabete sokması. Yani bir sıralama olmasa belki yazılılar mesela. Yazılılara girerken mi aslında daha çok heyecanlanıyorsunuz yoksa denemeye girerken mi? Denemenin bir sonucu oluyor değil mi? Hatta bazı arkadaşlar bunu açıklamayalım falan oluyor. O yüzden denemede bir sıralama yapıldığı için yazılılara göre daha fazla heyecanlanırız. Hatta okulda yapılan denemelerin hiçbir katkısı yoktur sıralamamıza. Hani e, baktığımızda sonuçta T Y T A Y T'de ne yaptın? Yazılıların bizim sıralamamıza katkısı olur ama yine de denemelerde yazılara göre daha fazla heyecanlanırız. Şimdi başkasının mumunu üfleyebilirsiniz. Yani sizin bir tercih meselesi. Tercihlerinizin doğurduğu sonuçları yaşayacak herkes. O yüzden herkesin kendi tercihi. Başkasının mumunu da üfleyebilirsin ama başkasının mumunu üflediğin zaman, başkasının netini düşük gelmesini istediğin zaman, bütün enerjini başkasına verdiğin zaman senin mumun daha parlak yanmayacak. Belki evet onun da netleri düşecek veya düşmeyecek. Hani çok Şey değil. Ama arkanda iki buçuk milyon kişi var. Sen bu e, enerjini başkasına vererek bu sınav yolculuğunu tamamlayamazsın. Senin kendi yoluna bakman gerekiyor. Sen kendi mumumu ben nasıl daha alevli bir şekilde yakarım ona uğraşman gerekiyor. Sürekli başkalarının mumlarını üflemeye çalışmana gerek yok. Buna enerjin yetmez zaten. Yani kendi yolunuza odaklanmanız gerekiyor. Bir de Türkiye'de şey var. Türkiye'de insanlar kendiyle çok çelişirler. Zenginsen neden çalışıyorsun? Ne gerek var? Bu kadar param var. Niye daha çalışıyorsun ki derler. Bir yandan da işte bizim neden Türkiye'nin neden Apple, Google gibi şirketleri yok derler. Mesela Logo Yazılım diye bir şirket var. Çoğunuz belki de hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Bu Logo Yazılım bu yere gelene kadar gerçekten çok büyük emek sarf etti. Çok fazla hani çalışanlarıyla, yöneticileri beraber toplu bir şekilde çalıştılar. Ama buradan bir tık daha ileri gitmeleri için belki de o yolda verdikleri emek kadar emek vermeleri gerekiyor. Çünkü bazı şeyler yükselince daha fazla gitmeyebilir veya gitmezse çok daha zorlaşır. Sen yetmiş netten doksan beş nete gelmiş olabilirsin. Çok güzel de bir yol kat etmişsin ama onu doksan beşten yüz yapman için senin belki de o ilk yolculuktakinden daha fazla emek vermen gerekiyor. Sen yükseldikçe sana çarpacak rüzgar daha da fazla olacak, daha sert olacak. Bu bir düşse de onu biz geçsek diyen kişi sayısı çok fazla olacak. O yüzden sizin netiniz arttıkça sizin kendinize olan sorumluluğunuz da artar. Çünkü sizin en ufak bir net düşüşünüzde sizi geçecek arkanızda binlerce kişi olur. Bunun sorumluluğunu taşırsınız siz kendinizce. Dedim ya, tepenin rüzgarı sizi fena çarpar. Bunu size hasta etmesine de izin vermeyin. Bunu şey için söyledim. Bazı neti yükselince ben de mesela arada oluyordu. İyi net yaptığım zamanlarda ya ben zaten aslında yapmışım deyip bir kenara çekilebiliyordum. Kötü net yaptığım zamanlarda da ya bu olmayacak deyip aslında kenara çekilebiliyordum. Yani hani İnsan beyni olarak iyi yapsak da kötü yapsak da bir ders çalışmamak için bir bahane bulabiliyor. O yüzden bu bahanelerin sizi kandırmasına izin vermeyin. T Y T anlamında ben size şunu söyleyebilirim. Hala T Y T çalışıyor olabilirsiniz. Sınavdan bir hafta önce de T Y T çalışılabilir. Ama T Y T şu anlamda sizi e, yıpratmasın T Y T çalışmak. Yani İnsanları hala sen T Y T mi çalışıyorsun? Aa, T Y T'yi bitirmedin. Hani bu tarz kalıplaşmış cümleleri hani sizi yolunuzdan etmesine izin vermeyin. T Y T bana sorarsanız hani bitmiş olmalı, evet. Ama bitmediyse de yapacak bir şey yok. Yani T Y T bitirmeden sınava giremezsin ki. Ya o yüzden hani T Y T çalışıyor hali olabilirsiniz. Denemeleriniz kötü geliyor da olabilir. Daha önünüzde Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dört aylık bir süre var. Ve siz seri bir şekilde hala böyle e, haft-, bir haftada ben sekiz dokuz tane deneme çözdüğüm zamanları hatırlıyorum. O zamanlara gelmediniz daha. Sizin önünüzde hala kat edecek mesafeler var. O yüzden umutsuzluğa kapılmanız için e, daha çok erken. Umutsuzluğa kapılabilirsiniz. Bakın ben şey demeyeceğim size. Bundan mesela Haziran ayında da ben bu videoyu çekeceğim. Umutsuzluğa kapılmayın arkadaşlar, yaparız. Hayır. Sen bundan önceki ayları iyi bir şekilde değerlendirmediysen umutsuzluğa kapılacaksın. E, çalışanın ne suçu var? İkiniz de umutsuz olmayın. Umut fakirin ekmeği diyeceğim size ben Haziran ayında. Ama şu an öyle bir durumda değiliz. Hani şu an öyle bir durumda değilsek hala zamanınız varsa elinizdeki zamanın bence kıymetini bilin. Çünkü ben e, Kasım ayında çektim ilk videoyu. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart beş ay geçti. Bu beş ayda Peki bu beş ayda ne yaptın? Bu beş ayda artı olarak sen kendini geliştirmek amacıyla ne yaptın? Bunları biraz sorgulayın bence. Dediğim gibi bu kanaldan devam edeceğiz. Bazı arkadaşlar abi o zaman ben bu kanala abone olmaktan çıkıyorum tarzı şeyler olmuş. Bu kanaldan devam edeceğiz. İki türlü devam edeceğiz düşünebilirsiniz. Haftada bir iki video bu kanalda. üç dört videoda diğer kanalda, açıklama kısmında link var. Vallahi Ali Burak New olarak açtım. Biraz daha yabancı dil eklerim için içine. Abone olursanız onu da sevinirim. E, genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. Mart ayı dert ayınız lütfen olmasın. Mart ayı dert ayı olursa çok dertli olur sınav yolculuğunuz. Çünkü önünüzde hala bir dört aylık süreç var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.